Altın düşmüş, altın mı alalım?
Üstün hazır olsaydı gider alırdık sana.
Ben hazırım.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var. Ben seni nasıl görem, zor zor zor.
Bu boş.
Bu boş, boş çıktı bu.
Ha, sen seç anneanne.
Vay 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 vay.
Aç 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 bakayım.
Bir tane arkadaşım var, sana kaçak çay hediye ediyor.
Gerçekten. Kanadım olsa böyle böyle yaparım.
Nereden biliyor musun? Irak'tan.
Irak'tan çay. Ee, iki yüz elli gram yarım kilo.
Bir tane arkadaşım var, sana kaçak çay hediye ediyor.
Gerçekten. Kanadım olsa böyle böyle yaparım.
Nereden biliyor musun? Irak'tan.
Irak'tan çay. Ee, iki yüz elli gram yarım kilo.